Merhabalar, bugün sizin için seçtiğimiz kaynak Sufi Üstadlarından Hikmet Damlaları. Ee, buradan bazı alıntılar yapacağız.
Evet.
Yaklaşık böyle on on birinci yüzyıllara gidiyoruz. Üç önemli Sufi üstadı var elimizde. Ebu'l Hasan el-Müzeyyin, Ebu Ali İbn el-Katib ve Muazzar el-Kirmisini.
Hı hı.
Onların hayatlarından kısa kesitler ve e, oldukça derin sözleri üzerine biraz konuşalım diyoruz. Bakalım bugüne ne gibi ışıklar tutacaklar.
Evet, bu isimler tasavvuf tarihinde gerçekten e, önemli yerleri olan şahsiyetler ve sözleri hani sadece kendi dönemleri için değil, insanın iç dünyası, Tanrı'yla ilişkisi, ahlakı üzerine aslında zamansız dersler içeriyor.
Evet.
Bakalım bu kısa alıntılar e, bize neler anlatacak, hep birlikte görelim.
Harika. O zaman ilk olarak Ebu'l Hasan el-Müzeyyin'le başlayalım mı? Bağdat kökenli, Cüneydi gibi büyük isimlerle aynı dönemde yaşamış
Evet, Cüneydi Bağdadi ekolünden.
ve Mekke'de vefat etmiş dokuz yüz otuz dokuz yılında. Takvasıyla biliniyor özellikle. Yani Allah'a karşı sorumluluk bilinci, haramlardan kaçınması.
Aynen.
Onun günahlar ve iyilikler üzerine ilginç bir tespiti var, değil mi?
Evet, evet, çok çarpıcı. Şöyle diyor, bir günahtan sonra gelen günah önceki günahın cezasıdır.
Hmm.
Bir iyilikten sonra gelen iyilikse önceki iyiliğin ödülüdür. Bu şey gibi, yani eylemlerimiz sadece dışsal sonuçlar doğurmuyor.
İçsel bir devamlılık mı var?
Aynen öyle, içsel bir devamlılık yaratıyor. Bir eylem bir sonrakinin zeminini hazırlıyor sanki. Hani bir tür zincirleme reaksiyon gibi.
Kendi kendini besleyen bir döngü gibi yani.
Kesinlikle. Ödül ve ceza da sadece dışarıdan gelmiyor. Bir sonraki adımı hazırlayan içsel durumlar oluyor bu mantığa göre. Bir de Tanrı'nın birliği konusunda onun sıfatlarının ezeliliği, yaratılmışların geçici, sonradan olma sıfatlarından tamamen ayrı olduğunu vurguluyor.
Evet.
Bu da önemli bir teolojik nokta.
Tevekkülle ilgili sözü de dikkat çekiciydi.
Aa evet, o da çok güçlü. Kişi Allah'tan tam razı olursa, yani o teslimiyet hali tam olursa, Allah yaratılmışları ona muhtaç kılar diyor.
Hı hı.
Yani bir nevi özgürleşirsin. Başkalarına bağımlılığın azalır. Ama olmazsa, o rıza hali eksik kalırsa, evet, Allah onu yaratılmışlara muhtaç eder diyor.
Tersine mi dönüyor?
Bu da tam bir güven ve teslimiyetin aslında ne kadar dönüştürücü olduğunu gösteriyor.
Çok enteresan. Peki sıradaki isme geçelim. Ebu Ali İbnel Katip. Ömrü milattan sonra dokuz yüz elli civarında sona ermiş. Onun da kalpteki korku ve dil ilişkisi üzerine bir sözü vardı.
Evet, o da şöyle diyor.
Korku burada tabii Allah korkusu, yani derin saygı ve sorumluluk hissi kastediliyor. Kalbe yerleştiğinde dil sadece gerçekten kastettiği şeyleri söyler.
Yani kalp temizlenince dil de dürüstleşiyor mu demek istiyor.
Aynen öyle. İçsel durumumuz, o Allah'a karşı duyulan derin saygı ve çekinme hali, dilimizi gereksiz, yapmacık, yalan sözlerden arındırıyor.
Samimiyet yani.
Tam olarak o. Kalbin aynası oluyor dil. Bir diğer önemli noktası da e, Mutezile ve Sufilerin Tanrı anlayışını karşılaştırması.
Evet, o nasıl bir karşılaştırma?
Şöyle diyor, Mutezile hani aklı çok ön plana çıkarır ya, Tanrı'yı yaratılmış sıfatlarından arındırmaya çalışırken aklı kullanıyorlar ama yanılıyorlar diyor.
Neden?
Çünkü Sufiler bunu ilahi kanun bilgisiyle, yani vahiy ve manevi tecrübeyle doğru bir şekilde yapıyor diyor. Burada aslında bilgi kaynağının önemine dikkat çekiyor. Akıl mı yoksa vahiy ve kalp gözü mü daha güvenilir?
Anladım. Bilginin kaynağı ve yöntemi arasındaki fark. Peki, son ismimiz Muzaffer el-Kirminsini. Onun oruç anlayışı biraz farklı geldi bana.
Evet, El-Kirmesini'nin orucu çok katmanlı ele alıyor, üçe ayırıyor. Birincisi ruhun orucu.
Ruhun orucu, o nasıl oluyor?
Umudu kısmak diyor. Yani dünyevi beklentileri, aşırı hırsları, geleceğe dair boş umutları dizginlemek.
Hmm, ilginç. İkincisi?
İkincisi aklın orucu, tutkulara, nefsin kötü arzularına direnmek. Zihinsel bir kontrol yani.
Ve üçüncüsü de bildiğimiz.
Evet, üçüncüsü de nefsin orucu. Yiyecek, içecek ve diğer yasaklardan fiziksel olarak uzak durmak.
Hı. Yani oruç sadece bedensel değil.
Bütüncül bir ibadet olarak görüyor. Ruh, akıl ve beden.
Kesinlikle.
Bir arınma, bir kontrol mekanizması, açlığın da eğer kanaatle birleşirse hikmet pınarı olabileceğini söylüyor.
Çok güzel. Bir de anları korumaktan bahsediyor sanırım.
Evet, kulların en iyi ameli anlarını korumaktır, diyor. Bu da anın değerine, zamanı boşa harcamamaya, her anı bilinçle yaşamaya bir vurgu. Ölçülü olmak.
Mindfulness gibi yani an farkındalığı.
Gibi, evet. Bir de çok dikkat çekici bir sözü daha var rehberlikle ilgili.
Neymiş o?
Bilge birinden edep öğrenmemiş kişiden aceminin ders almaması gerektiği, yani bilginin kendisi kadar onu aktaran kişinin edebi, ahlakı da önemli diyor.
Bu çok önemli bir uyarı aslında, özellikle günümüzde.
Kesinlikle. Kimden öğrendiğin, ne öğrendiğin kadar kritik. Doğru kaynak, doğru rehber meselesi.
Gerçekten de bu kısacık alıntılar bile e, Ne kadar çok konuya dokundu. Tevekkül, Allah korkusu, sözün doğruluğu, orucun farklı boyutları, anı yaşamak, rehberliğin önemi.
Evet, yani yüzyıllar öncesinden gelen bu sesler bugünün o hızlı, karmaşık dünyasında bize hala yol gösterebilecek nitelikte. Özellikle bağlılıklarımız, zamanı nasıl değerlendirdiğimiz, bilgi kaynaklarımızı nasıl seçtiğimiz bu konularda çok düşündürücü.
Peki o zaman dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı?
Tabii, buyurun.
El-Kirmisini'nin bu uyarısı, hani bilge birinden edep öğrenmemiş kişiden aceminin ders almaması gerektiği sözü, günümüzdeki bilgiye bu kadar kolay ulaştığımız, her yerden bir şeyler öğrendiğimiz bu çağda kendimize bir rehber seçerken veya bir konuyu öğrenirken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda size ne düşündürüyor, neyi fısıldıyor?